Evet dostlar, dokuz günlük bayram tatili başlıyor. Herkes denize koşuyor, tatil yerlerine koşuyor. Kimimiz otelde kalacak, kimimiz yazlıkta kalacak, e, kimimiz de apart otel veya başka çadır, bungalov, her türlü şeyde kalacak. Burada konu ne arkadaşlar? Denize gireceğiz, denize. Peki deniz temiz mi? Lağım denize mi akıyor? Yoksa denizde mavi bayrak mı var? Halk plajına gireceksiniz büyük bir ihtimalle ekonomik sebeplerle. Peki halk plajında mavi bayrak var mı? Mavi bayrak nedir arkadaşlar? Mavi bayrak oradaki denizin temizliğinin uluslararası standartlara göre belirlenmesidir. Oradaki deniz girmek için temizdir, güvenlidir, sahil temizdir vesaire vesaire vesaire. Mavi bayrak sitesine girerseniz e, burada bütün bilgileri alabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Otelde kalacaksak otelin denizinin mavi bayraklı olduğuna, yazlık alacaksak yazlığımızın sahilinin mavi bayraklı bir halk plajı olduğuna bakacağız. Bütün bunlar yok. Aldık biz bir sahilde bir e, yazlık aldık sahil kenarında. Belediye başkanının yakasına sarılacağız arkadaşlar. Burada neden mavi bayrak yok? Bu sahil neden temiz değil? Bu deniz neden temiz değil? Mavi bayrak o sahillere asılana kadar oradaki belediye başkanının yakasını bırakmayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeniyorsanız abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.